Aracımız Hyundai Accentera iki bin sekiz model. Aracımıza hız sabitleme cruise kontrol montajı yaptık. Kolumuzun konumu sinyal kolunun altında, artı eksi hafızadan çağırma şeklinde çalışır. Artı olarak iki tane sürüş modumuz vardır. Spor ve Eco olarak. E, müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler Konya merkezli işlerim sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan üç altmış iki doksan dörtten ulaşım sağlayabilirsiniz. Konya, Ankara, Kayseri, Mardin, Urfa, Mersin, Adana olarak yaptırmak isteyenler ulaşabilir.